Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde File System modülünü hep beraber öğreneceğiz. Öğrenmeye başlamak için hep beraber Command O'ya basıyoruz ve dersler.js dosyamızı açıyoruz. Geçen ders olduğu gibi. Hemen terminalimizi de buradan terminale tıklayarak açıyoruz. New Terminal diyoruz. Terminalde açtıktan sonra, geçen derste bundan bahsetmiştim ama yine de bahsedeyim. Şu uzantıyla aynı olması gerekiyor terminalimizin bulunduğu yerin. Yoksa hata alıyoruz. Cd desktop diyorum. Cd nodejs dersleri diyorum. Tamam, artık çalışmaya başlayabiliriz kodlarımız üzerinde. Her modülde olduğu gibi bu modülde require ederek sisteme eklememiz gerekiyor ilk önce. Constant fs diyoruz. Require fs diyoruz. Tamam, bu artık sistemimize ekliyor arkadaşlar. Şimdi bu modül dosya yaratmak gibi, bu dosyanın adını değiştirmek veya bu dosyayı silmek gibi bir işler için kullanılıyor. Sonuçta bir site yapıyorsak bu sitenin bilgilerini bir şekilde bir arkada saklamamız gerekiyor. Bu dosyaları manipüle etmemizi sağlıyor bu modül. Şimdi bunu nasıl kullanacağımıza bakalım. İlk olarak size bundan bahsetmek istiyorum ki fs nokta koyarsanız burada bir sürü bir, mesela örneğin access, access sync, append file, append file sync gibi fonksiyonların, metotların ikili ikili listelendiğini görüyorsunuz. Bunun da bir sebebi var arkadaşlar. Asynchronous ve bu append file dediğimiz asynchronous oluyor. Şuradakiler arkadaşlar, şu uzun olanlar synchronous'lar, blocking'ler. Bunlar ise non-blocking olan metotlarımız. Burada bilmemiz gereken şey de Nodejs single thread bir dil arkadaşlar. Yani aynı anda sadece tek bir işlemi yapabiliyor. Eğer siz synchronous bir iş koyarsanız bu sefer de Node.js'i meşgul edeceksiniz ve başka herhangi bir iş yapılamayacak orada. Burada da hemen size kendi sitesinden bunu göstermek istedim. Görüyorsunuz append file örneğini, şurada gösterilen append file vardı ya, hani append file, append file sync iki versiyonu var. Burada gördüğünüz gibi asynchronously append data to a file diyor. Bir sonrakine gidecek olursak synchronous versiyonuna gittiğimizde ise synchronously append data to a file diyor. Yani aslında tamamen aynı şeyi yapıyorlar ama asynchronous olan dili yani o anda yaptığımız işi bloklamıyor ve aynı anda birçok şey yapabilmemizi sağlıyor. O anda onu yapmadan başka bir şeyler de araya girebiliyor. Ama siz blocking versiyonunu kullanmak zorunda kullanırsınız. Gerçek bir projeyle uğraştığınız zaman diyelim aynı client'a yüzlerce hatta binlerce request gelebilir ve siz o client'ı meşgul ederseniz, bloklarsanız yani aynı anda birden fazla kişiye hizmet veremeyebilirsiniz. Bu yüzden de mümkün olduğunca özel bir durum olmadığı sürece async fonksiyonları kullanmamız gerekiyor. Yani synchronous yazanlardan uzak durmamız gerekiyor, zorunlu özel bir neden olmadığı sürece. Şimdi dersin esas kısmına başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak temel olarak manipüle edebilmemiz için bir file create etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da write file metoduyla yapıyoruz. Hemen fs.writeFile diyorum. Gördüğünüz gibi bunda synchronous versiyonu var ama ben asynchronous olanını kullanıyorum. Deneme.txt yaratalım. Merhaba dünya yazalım.
Buraya da error yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsinin ne yaptığını açıklayacağım. Yarattığımız dosyanın adı olacak arkadaşlar. Yani buraya o yarattığınız dosyanın, oluşturduğunuz dosyanın adının ne olmasını istiyorsanız buraya onu yazmanız gerekiyor. Oluşturduğunuz dosyanın içindeki yazının ne olmasını istiyorsanız onu da buraya yazmanız gerekiyor. Buraya yazdığımız şey bu dosyanın içerisinde olacak. Ve bu da hata olması durumunda bu hatayı görmemizi sağlayacak. Yani diyelim ki bir şeyler ters gitti ve bunu yaratamadık, bu dosyayı oluşturamadık. O zaman bir hata verecek bize Nodejs ve bu hata gerçekleştiyse eğer diyelim ki console.log error diyelim. Bu da bize bu hatayı konsola yazdırarak ne hata yaptığımızı görmemizi sağlayacak. Else diyelim. Dosya oluşturuldu diyorum. Noktalı virgülleri ekliyorum. Hemen kaydedip şimdi Command B'ye basıyorum. Bu yandaki kısmı açıyor, bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir açık bir şey yok. Üzerinde çalıştığımız Node.js var sadece. Dersler JS dosyası var sadece. Hemen node dersler deyip her zaman olduğu gibi kodu çalıştırıyorum. Dosya oluşturuldu diyor. Şu anda o dosyanın içinde olmadığımız için bunu görmüyoruz. Open folder diyorum ve Nodejs derslerini açıyorum. Gördüğünüz gibi deneme.txt oluşturulmuş ve içerisinde de burada yazdığımız merhaba dünya text'i var. Dosya var elimizde zaten deneme.txt adında ve ben bu var olan dosyanın içindeki bilgileri okumak, bunlara erişmek istiyorum. Bunun içinde farklı bir metodumuz var arkadaşlar. Bunları şimdi siliyorum ben. Bu sıradaki fonksiyon ise readFile fonksiyonu. fs.readFile diyorum. Gördüğünüz gibi bunda synchronous ve asynchronous versiyonları var. Ben async olanı kullanıyorum. Burada okumak istediğimiz dosyanın adını ilk önce yazıyoruz. O da deneme.txt olacak. Burada encoding tipini kullanacağız, yazacağız. UTF-8. Bu da bunu yazmazsak anlamsız bir yazı gelecek arkadaşlar bize. O versiyonu da gösteririm. Yine aynı şekilde hata gönderiyoruz ki bir sorun olursa ne olduğunu görelim. O sorunun ne olduğunu görelim. Hemen if error diyelim. Console.log error, hatayı alıyoruz. Yani isterseniz yine daha demin yaptığım gibi bir success mesajı, bir başarı mesajı da koyabilirsiniz görmek için ama zaten hemen burada okuyacağımız için onu yazmamıza gerek ya da şöyle yapabiliriz. Else içerisine okumak istediğimiz için console.log file diyelim. Yani dosyanın içinde ne varsa. Bunu çalışması için de arkadaşlar şu file'ı bu error fonksiyonunun error parametresini de yanına eklememiz gerekiyor. Ve şuraya noktalı virgül eklemem gerekiyor. Ekledim. Kaydediyorum ve node dersler diyorum. Çalıştı. Merhaba dünya yazıyor. Gördüğünüz gibi ben burada hiçbir şekilde bir yerde console merhaba dünya demedim. Deneme txt'nin içine gitti. Bu yazıyı aldı. Getirdi, bu file'ın içine koydu ve bu file'ın içerisinden bize o çıktıyı vermiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde de var olan bir dosyanın içindeki bilgiyi okuyabiliyoruz. Şimdi bahsetmem gereken ikinci bir fonksiyon da arkadaşlar size rename fonksiyonu. Diyelim ki bundan bahsetmeden önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu çok önemli aslında. Bunu silersek hala çalışacak. Kaydedip size ne olacağını göstereyim hemen. Node dersler diyorum.
Gördüğünüz gibi buffer 6 da böyle okuması imkansız, resmen kodlanmış bir şekilde gösteriyor. Bu encoding type'ı da koyarsak gözle okuyabileceğimiz bir hale getirmiş oluyoruz. Yani UTF-8 bu işe yarıyor arkadaşlar. Kaydedip tekrar çalıştırırsak gördüğünüz gibi eski haline döndü. Yani orada UTF-8'in işi de bu. Yani buradaki bu içine gideceğimiz dosyanın adı, hangi encoding tipi, hata gelirse ve içerideki yazının saklandığı parametre. Yani buradaki her şeyi öğrenmiş oldunuz şimdi bu metodun içerisindeki. Şimdi burayı siliyorum. Terminali de temizliyorum. Hatta yazıları da biraz büyütelim daha rahat okunması için. Tamam. Bir sonraki metot da şu. Fs.rename diyorum. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi asynchronous versiyonunu seçiyorum. Burada arkadaşlar diyelim ki bir dosya var. Deneme.txt adı ama ben bunun adını beğenmedim ya da farklı bir sebepten dolayı değiştirmem gerekiyor. İlk önce değiştirmek istediğim dosyanın adı deneme.txt. Sonra o yeni adı ne olsun? Bu adı vermemiz gerekiyor. Diyelim ki ne diyelim? Dersler noktalar zaten JS ile karışabilir. Node olsun. Node.txt olsun. Yine bir hata fonksiyonu, zaten buraya kadar artık fark etmişsinizdir. Bir pattern var, yani bir tekrar ediyoruz yaptığımız şeyleri. Buraya bir noktalı virgül ekliyorum. Hemen console.log error diyorum. Eğer hata varsa tabii ki de. Tamam, kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar console.log yapmadım zaten. Burada bir success mesajı vermeye gerek yok. Direkt burada bu dosyanın adının değişip değişmediğini göreceğiz zaten. Hemen çalıştırıyorum. Node dersler diyorum. Gördüğünüz gibi burada node.txt oldu. İçeriği hala aynı. Aynı dosya, sadece adı değişti. Bu dosyada deleted olarak böyle bir dosya yok diyor bize Visual Studio Code. Bunu da kapattım. Şimdi arkadaşlar artık bu metodu da öğrenmiş olduk hep birlikte. Şimdi diyelim ki elimizde bu dosya var ve içerisine yeni bilgiler eklememiz gerekiyor. Kullanıcılarımız belli başlı bilgiler veriyor bize site üzerinden. Belli başlı girdiler veriyor ve bizim bunu bir yerlerde saklamamız lazım. Bu dosyanın içinde kaydetmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Append file metoduyla yapacağız. Bunu da yapmanın yolu arkadaşlar, hemen bu fonksiyonu da siliyorum. fs.append file diyorum. Daha demin zaten üzerinden synchronous olayından bahsettiğim metot. İlk önce bir şeyler eklemek istediğim dosyanın adı node.txt. Daha sonra ne eklemek istiyorum? Merhaba dünya demiştik. Bu da merhaba Türkiye olsun örneğin. Şimdiye kadar fark etmişsinizdir zaten. En sonunda hemen error veriyoruz. Parametreyi gönderiyoruz. Eğer hata varsa hatayı bize göster. Hata yoksa da bir success mesajı gösterelim. Görev tamamlandı diyelim.
Tamam, kaydediyorum. Node dersler diyerek tekrar çalıştırıyorum. Görev tamamlandı yazısı buraya geliyor. Node text'in içerisine giderseniz de gördüğünüz gibi merhaba dünyanın sonuna merhaba Türkiye eklenmiş. Bu merhaba Türkiye yazısının yeni satırda olmamasının sebebi buraya bizim yeni satır karakterini eklememiş olmamız burada eklerken. Şuraya bir yeni satır karakteri eklersek, bunu da kaydedip çalıştırırsak, şimdi text'in içine bakalım. Gördüğünüz gibi yeni ekleneni merhaba Türkiye yeni satıra eklenmiş oldu. Yani satırlarla ilgili bir kaygınız varsa da yazmadan önce bunu eklediğiniz zaman her zaman yeni satıra yazacaktır eklenen karakterler, eklenen string. Diyelim ki bir şeyler oluşturduk node.txt'in içinde ve bir noktadan sonra buna ihtiyacımız kalmadı. Ve bu node.txt dosyasından kurtulmak istiyoruz. Bunu da arkadaşlar unlink fonksiyonunu kullanarak yapıyoruz. Unlink fonksiyonu da şu şekilde. Hemen zaten bu ortası artık aynı olduğu için her zaman bunları tekrar tekrar yazıp silmeyeceğim arkadaşlar, vakit kaybetmemek adına. Fs.unlink diyoruz. Zaten her zaman üzerinde uğraştığım dosyanın adı ilk başta yazılıyor arkadaşlar. Zaten file fs metotlarında fark etmişsinizdir artık. Burada artık bir sileceğimiz için içerisine bir ekleyeceğimiz string'e gerek yok. Bunu siliyorum. Zaten geri kalanı aynı. Bir hata olursa ekrana yazdır, yoksa görev tamamlandı de. Şimdi terminali temizledim ve şimdi node dersler diyerek çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada kayboldu node.txt ve buradan da deleted olarak bize Visual Studio mesaj veriyor. Yani artık gitti. Bu silindi. Bu TXT dosyalarıyla aslında temelde nasıl uğraştığımızı görmüş olduk şimdi. Bir de dosyalar var tabii ki. Dosyaları, çok fazla TXT dosyalarımız varsa mesela bunları file'lar içerisinde, directory'ler deniyor Node.js içerisinde bunlara. Directory'ler içerisinde saklamamız, dosyalara ayırmamız gerekiyor aslında bu TXT file'larını. Şimdi arkadaşlar bu dosyaları nasıl oluşturduğumuza bakalım bir de. Diyelim ki bir dersler dosyası oluşturmak istiyorum. Çünkü bu dersler için ben TXT oluşturmuşum, işte JavaScript oluşturmuşum, dosyası oluşturmuşum. Bunları bir şekilde bir birleştirip dosya altında birleştirmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu hata gönderme, if else kısmı aynı arkadaşlar bu fonksiyonların, metotların. Şu kısım değişecek sadece. Burada fs.makedir diyoruz. Gördüğünüz gibi bunun da sync versiyonu var ama async versiyonunu seçiyorum. Yani bir directory oluştur bize. Buraya her zaman olduğu gibi directory'nin adı ne olacak? Node.js diyorum bu derslerin directory'nin adına. Kaydediyorum ve node dersler deyip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir dosya oluştu. Aynı şekilde nasıl yarattıysam aynı bu fonksiyonun sadece şu make dir yerine rmdir yazarsanız da silebiliyorsunuz arkadaşlar bu dosyayı. Kaydediyorum. Node dersler diyorum. Gördüğünüz gibi buradan kayboldu. Bu fonksiyonlar bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Sadece bilmemiz gereken önemli bir şey var. O da daha demin olduğu gibi içi boş bir dosya yaratmıştık ve onu yok etti. Hani bir sorun yok orada. Ama eğer bu dosyanın içinde birkaç tane dosya olsaydı bu sefer yok edemiyor arkadaşlar. Yani hata veriyor. Şimdi tekrar hemen hızlıca bir dosya oluşturuyorum arkadaşlar burada. Hızlı olması adına buradan hemen bir hile yapıyoruz. Node dosyası oluşturdum. İçerisine de Rastgele bir tane txt dosyası oluşturdum, ekledim. Şimdi bunu silmeye çalışınca aldığımız hatayı göstereceğim size hemen. Node'du bunun adı. Buranın adını silmek istediğimiz şeyle aynı olması gerekiyor. Hemen node dersler deyip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hata aldık. İlk defa işe yaradı. If hata varsa hatayı konsola yazdır. Burada işimize yarıyor. Gördüğünüz gibi çok da açıklayıcı bir hata mesajı alıyoruz. E not empty diyor. Yani içerisi dolu. Directory not empty diyor. Yani direkt burası için boş olmadığı için silemiyorum diyor. Aslında bu mantıklı bir hata arkadaşlar. Yani yanlışlıkla bir şey backend'de önemli bir dosya, içi dolu bir dosyayı yanlışlıkla silmenizi engelleyen bir hata. Bu işimize yarıyor bu hatada. Şimdi bunun yapmamız gereken arkadaşlar, if hata varsa bu dedik ya. Daha demin bahsettiğimiz unlink metodunu kullanmamız gerekiyor böyle durumlarda da arkadaşlar. Bunu yapmanın da yolu aslında çok basit. Bu kısmı kesiyorum. Şimdi birazdan yazacağım metodun da içine yazacağım. Daha demin bahsettiğimiz fs.unlink metodunu kullanacağız. Unlink demek ama burada bir ufak fark var. O da şu ki sonuçta bir dosyanın içerisindeki bir txt dosyasını sileceğimiz için onun uzantısını da vermemiz gerekiyor ismiyle birlikte. O da ./node/asd.txt olacak arkadaşlar. Yani şu dosyanın içerisindeki asd anlamına gelecek şekilde uzantısını veriyoruz. Yine aynı şekilde hata olursa ekrana bastır diyoruz. Else diyoruz. Hata yoksa yani demek ki biz bu asd dosyasını silmişiz demektir. O halde daha demin kestiğim fonksiyonu da buraya yapıştırıyorum. Sadece şurada bir parantez açıp kapatmamız gerekiyor. Geri kalan her şey halloldu. Daha demin kullandığımız gibi eğer successful bir şekilde, başarılı bir şekilde bu dosyayı txt sildiysek demek ki dosyanın içi boş. O zaman silebiliriz diyoruz. Node dersler deyip çalıştırıyorum. Daha demin aldığımız hatanın sebebi arkadaşlar, şu dosyanın adını koyarken txt olduğunu belirtmeyi unutmuşum. Şuraya hemen rename deyip .txt yazıyorum. Şimdi burada asd tekrar aynı şekilde node/asd.txt, bu sefer her şey yolunda olması lazım. Node dersler deyip çalıştırıyorum. Görev tamamlandı diyor. Gördüğünüz gibi dosya kayboldu. Ama hala bir problem var arkadaşlar burada. O da şu ki gördüğünüz gibi bir tane txt dosyası varsa evet sildim. Ama eğer diyelim ki şöyle bir durumda olabilirdi. Node olabilirdi. Bu node dosyasının içerisinde de asd.txt ve örnek veriyorum 123.txt, yani bu sayısız dosya olabilir. Biz bunların sayısını bilemeyiz. Asd2.txt, bu şekilde bir sürü dosya olabilir. 10.000 tane de dosya olabilir. Peki biz böyle bir durumda ne yapabiliriz? Böyle bir durumdaysa read directory adında bir metodumuz var ve bu metodun görevi bir dosyanın içinde neler var neler yok onları bir öğrenip bize söylemek. Hemen bunu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu bütün fonksiyonu yine bir keseceğim ve baştan bir read directory kullanarak başlayacağız. fs.readDirectory diyorum.
Buraya okumak istediğim directory, yani adı node, bu bizim kullanma durumumuzda. Hata alabiliriz. Hata almazsak da içerisindeki dosyalar. Bu bilgileri almak istiyoruz biz. Şimdi her zaman olduğu gibi hata alabiliriz. Hata alırsak konsola yazdır diyoruz. Hata almazsak da console log files diyerek bütün içerisindeki dosyaları yazdırabiliriz. İlk önce bunu yapalım. Console.log files diyelim. Devam etmeden önce sadece şu kadar haliyle bir çalıştırıp size göstermek istiyorum aslında. Şurada node dersler diyorum. Gördüğünüz gibi liste halinde bize içerisinde ne kadar dosya varsa verdi. Bunu bilmemiz güzel bir şey çünkü artık bunu bildikten sonra hepsini tek tek silerek sonra directory'yi yok edebiliriz. Şimdi bu kısmı siliyorum. Bir for loop yazabiliriz. Çünkü zaten artık bu listeye sahipsek bu listenin içerisindeki elemanları da biliyoruz. Let i of files diyelim. I'yi her zaman iterating, yani for loop'ların, while loop'ların içerisinde görmüşsünüzdür. Her zaman bir counter olarak, bir sayaç olarak kullanıyoruz. Default bir şey, her zaman kullanılan conventional bir şey. Burada da bir tekrar açıyoruz parantezi. Parantezin içine artık daha demin kestiğimiz fonksiyonu yazabiliriz. Yani bu for loop sayesinde files'ın içinde kaç tane file olduğunu, dosya olduğunu biliyoruz ya. I de her seferinde bundan iterate ediyor. Yani her seferinde dosya 3 kere ise, 3 tane dosya varsa 3 kere unlink edecek ve en sonunda da remove directory diyecek bizim için. Ama burada bir sıkıntı var arkadaşlar. O da şu. Bu haliyle burada kullanamayız. Çünkü remove directory eğer else giderse her seferinde ilk dosyayı sildikten sonra da deneyecek ama hala içeride iki tane var. Yani buradan aslında yapmamız gereken şey bizim console.log dosya silindi diye success mesajımızı ekledikten sonra buradaki asd.txt'yi de silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha önceden yazdığımız. Çünkü eğer bu yazı kalırsa buradaki fonksiyonun yapacağı tek şey aslında sadece asd.txt adındaki dosyalara bakıp onları silmek olacak işi. Ama biz aslında bu node'un içindeki her şeyi silmek istiyoruz. O yüzden şu şekilde node dosyası diyoruz ve node dosyasının uzantısı node dosyasının içerisinde olan bütün text dosyalarını silmesini sağlayacak bu fonksiyon bu haliyle. Şimdi kaydediyorum ve node dersler deyip çalıştırıyorum. Şey hatası aldık şimdi. Unlink hatası aldık. Bu da şu ki files'ın içerisindeki i arkadaşlar tek tek şu dosyaların adlarını alıyorlar. Yani bu i'nin aldığı değerler şu. İlk başta ASD, ilk başta 1 2 3 olacak, ASD olacak, ASD 2 olacak. Yani sırasıyla her birinin değerini alacak. Şimdi ben de onların uzantılarını belirtmem gerektiği için aslında şuraya artı i koymam gerekiyordu arkadaşlar. Hatayı almamızın sebebi de bu. Kaydediyorum şimdi. Clear diyorum. Tekrar node dersler diyorum.
Gördüğünüz gibi 3 kere dosya silindi yazdı. Successful bir şekilde, başarılı bir şekilde ve dosyanın içi artık boş. Yani bu fonksiyonu yazdıktan sonra arkadaşlar, artık sadece tek yapmamız gereken fs remove directory diyerek tekrar aynı şeyleri yaparak bu dosyayı silebilirsiniz. Yani burayı tek tek açıklayarak tekrar aynı şeyleri yaparak uzatmak istemiyorum. Fs.rmdir yazarak da artık boş dosyanızı, direktörünüzü silebilirsiniz arkadaşlar. Fs modülüyle bu şekilde ekleyerek herhangi bir şekilde küçük dosyaları nasıl manipüle edebileceğimizi, onları nasıl kopyalayabileceğimizi, nasıl bir şeyler değiştirebileceğimizi öğrendik. Ama bazen de arkadaşlar çok büyük dosyalar olabilir. Ben de burada örnek olarak büyük bir tane dosya yarattım. 864 satırdan oluşuyor. Gördüğünüz gibi çok uzun dummy bir text'ten oluşuyor. Rastgele şeyler copy pasteleyerek. Bu dosyanın içindeki şeyler çok fazla büyük arkadaşlar ve bunun file system module, fs modülü bu kadar da efficient bir modül değil yani. Bu tarz büyük dosyalarla uğraşmanın daha doğru yolu arkadaşlar, readable ve writable stream yaratmak. Şimdi bunları nasıl yarattığımızdan bahsedelim. İlk önce her zaman olduğu gibi fs modülümüzü ekliyoruz. Çünkü bunlar da fs modülünün bir parçası. Daha sonra constant read stream tanımlıyoruz bir tane okumak için. Fs nokta create read stream diyoruz ve buraya da okumak istediğimiz şey deneme.txt, onun adını yazıyoruz. Nokta slash deyip deneme.txt. Şimdi arkadaşlar, bunun yaptığı şey file system modül gibi her şeyi bir anda okumaya çalışmak değil de bu büyük dosyayı parçalara ayırıp küçük parçalar halinde okuyor. Bu parçaları da görmenin şöyle bir yolu var arkadaşlar. Bu read stream modülü aslında önceden öğrendiğimiz event emitter class'ının bir uzantısı. Bu da ne demek? Biz listener yazabiliriz demek. Read stream nokta on deyip data diyoruz ve parça diyelim. Parçaları görmek istiyoruz çünkü. Console.log parça diyorum. Kaydediyorum. Şuraya da bir noktalı virgül ekliyoruz. Sonra kaydediyorum. Node dersler diyorum. Çalıştığı zaman görüyorsunuz ki burada normal okunur bir şekilde olmadı tabii ki de buradaki gibi. Çünkü buraya encoding UTF-8'i eklemedik. Ama bunu bilerek yapmadım arkadaşlar. Çünkü şurada şunu görmenizi istiyordum. Gördüğünüz gibi iki tane buffer'dan oluşuyor. Yani aslında o kadar büyük bir text'i ikiye ayırmış ve öyle kullanmış. Yani aşağı yukarı 400-500 satırdan bir ikiye bölerek çok büyük bir dosya da olsa bunu okuyabiliyor. Peki bunu okunabilir hale getirmek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Şuraya bir virgül koyup daha önce de yaptığımız gibi UTF-8 yazıyoruz buraya. Ve tekrar clear diyorum, node dersler diyorum. Gördüğünüz gibi orada ne yazıyorsa aynısı burada da var. Buraya kadar bir problem yok. Tekrar temizliyorum. Şimdi önemli olan bir şey de arkadaşlar, şu data aslında encode, yani içinde, dilin içinde olan bir şey ve biz bunun yerine başka bir şey yazmaya kalkarsak listener bunu bekliyor. Datayı bekliyor. Ve siz buraya farklı bir şey veri yazarsanız mesela örneğin veya herhangi bir şey x falan yazarsanız çalışmayacak arkadaşlar. Buraya data yazmak zorundayız. Ama buradaki parça kısmı bize kalmış. Yani buraya siz x de yazsanız sorunsuz bir şekilde çalışacak.
İkisi tutarlı olduğu sürece. A da yazabilirsiniz, parça da yazabilirsiniz, herhangi bir şey yazabilirsiniz. Önemli değil bu kısım. Daha sonra devam etmek gerekirse diyelim ki bunu aldık ve kopyalamak istiyoruz. İkinci bir dosyayı yaratmak istiyoruz. Bunu yapmanın da yolu arkadaşlar bir tane write stream yaratmaktan geçiyor. Çünkü aynı şekilde büyük dosyayı okuyamadığımız gibi aynı şekilde büyük dosyayı yazarken de file system modülün kendi imkanları yetersiz kalıyor. O yüzden de write stream kullanmamız gerekiyor burada da. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar kopyalayacağımız dosyanın adını yazmak. Önemli, var olup olmaması da önemli değil. Yoksa kendisi bu dosyayı oluşturup içine kopyalayacaktır. Varsa da o dosyanın içine kopyalayacaktır. O yüzden deneme kopya diyorum. Kopyalayacağız bunu. Öyle bir dosya olmasa da kendisi hemen oluşturup kopyalayacak. Orada bir sorun yok. Ama sadece şurada arkadaşlar şu console.log'dan artık kurtulmamız gerekiyor ve bunun yerine artık write stream yazıyoruz. Ve bunun içine de x parametresini gönderiyoruz. Daha demin parça demiştik. Şimdi x oldu adı. Fark etmez. Write stream nokta stream olacaktı. Write stream nokta write. Tamam. X'i gönderiyoruz. Node dersler diyorum. Gördüğünüz gibi hemen burada bir tane kopya txt oluştu ve tamamen deneme txt'nin aynısı arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Ve bir avantajı daha var arkadaşlar bunun. Pipe chaining diye bir şey var. Pipe'lar var kullanabileceğimiz. Bunlar da daha kısa yolu aslında arkadaşlar bu listener yazmanın. Listener'ın şöyle bir avantajı var. Sadece hatırlıyorsanız read stream varken write stream yokken de bir listener kullanabildik. Ama ikisi de varken aslında biraz uzun oluyor bu. Her ikisi olduğu zaman arkadaşlar pipe kullanabiliyoruz. Pipe'ın da yazılma şekli şu şekilde. Read stream diyoruz. Yani okuduğumuz kısım. Nokta pipe diyorum. Write stream diyorum. Yani aslında daha demin uzun uzun yaptığımız şeyin kısa yolu. Ama burada önemli olan iki tane. Hem read stream'e sahip olmam hem write stream'e sahip olmam. Buradan okuyorum. Nokta pipe diyorum ve parantez içerisine gelecek kısımda yazmak istediğim kısım. Burada kopya 2 diyelim. Zaten çünkü kopyamız var. Çalıştığını görmek için node dersler diyorum tekrar. Gördüğünüz gibi kopya 2 oluştu ve bu da tamamıyla aynısı. Çok daha kısa bir yolu yapmanın. Ama burada önemli olan ikisine de sahip olmak. Onun dışında örnek olarak da size bir şey göstermek istiyorum. Bu da Stack Overflow'dan bir hata aratılmış. Örnek gerçek hayatta başına gelmiş bir insan bahsediyor bundan. Diyor ki 5 GB'lık bir dosyayı Node.js ile okumaya çalışırken şöyle bir hata almış. Bunun sebebi arkadaşlar fs modülüyle doğrudan okumaya çalışmış ve buffer boyutu yetmemiş buna bilgisayarındaki. Burada zaten verilen cevaba da bakarsanız zaten görüyorsunuz ki create read stream bunun cevabı arkadaşlar. Yani böyle bir hataya düşmemek için de direkt olarak böyle büyük dosyalarla uğraştığınız zaman en mantıklısı write ve read streamlerden faydalanmanız. Çünkü hata alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunların o hatayı almama sebebi de küçük parçalara ayırıyorlar. Datayı işlemeden, veriyi işlemeden önce ve küçük parçalar her zaman sizin buffer'ınıza, RAM'inize sığacak şekilde küçük küçük parçalar halinde işliyor. Bu bir avantajı arkadaşlar, büyük dosyaları işleyebilmek. İkincisi de parçaları küçük küçük böldüğü için diyelim ki biz burada kopyalamaya çalışıyorduk ya, şu dosyadan aldığımızı buraya kopyalamaya çalışıyoruz. İlk parçayı kopyalıyor.
Ve ikinci parçayı beklemeden buraya yapıştırıyor. Ve aynı anda o yapıştırma işlemi sürerken bir sonraki ne gidiyor ve buradan kopyalıyor onu da. Yani bu da ne demek? Aynı anda iki iş devam ediyor ve çok daha hızlı bir kopyalama işlemi alıyorsunuz. Belki de küçük dosyalarda bu hissedilmiyor olabilir ama bu örnekteki gibi de 5 GB'lık bir dosyayla uğraşıyorsanız ciddi bir şekilde farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer diyelim ki çok çok büyük bir RAM alanına sahip bile olsanız aradaki fark hızla kendini gösterecektir. Bugünlük ders bu kadar. Çok teşekkür ederim.